Bağdat daha yeni yeni yapılaşmaya, yeni şehirleşmeye başlıyor. Daha el değmemiş, işte Nasiriye gibi, Kerbela gibi, hatta Basra gibi birçok yer var. Altyapı, yollar, köprüler, tüneller vesaire hepsi daha yeni yeni oluşuyor. Yani bir elli yıl daha oralarda evet Türkler olarak olacağız.
Peki.
Biz orada o takım ruhunu kurduk. Kadın olarak takım ruhunu kurmak biraz daha kolay. Hem size saygı noktasında daha dikkatliler, hem de o anaç ruhla derdini de anlatabildiği için ve karşılık bulabildiği için daha çok kıymet veriyor. Bu işin heyecanı aslında şantiyede. Hep bir cümle vardı, ne anlama geldiğini bir türlü anlamadığım, oranın tozunu yutmak diye. Aslında işin iki tarafında da olmak lazım. Yani hem tekniği bilmek, işte o masa başındaki proje ki bence asıl beyni orası. Ama bir de yaptığınız şeyin sonucunu görmek. Bir şey yapıyorsunuz, bir şey yönetiyorsunuz ve karşınızda kocaman bir bina var, bir fabrika var. Yani verdiğiniz emek gözünüzün önünde duruyor.
Çağla Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi sizinle bir kadının neler yapabileceğini konuşacağız.
Yok.
Ee, ama ondan önce sizin kariyer geçmişinizi, kariyer basamaklarında nelerle karşılaştınız?
Evet.
Bugüne gelirken bugünü düşünerek mi geldiniz? Onu çok merak ediyorum. Çünkü izleyiciler de birazdan bugün neler yaptığınızı duyacaklar.
Evet.
Ee, o zaman daha anlamlı olacak. Buyurun dinleyelim sizi. Nasıl başladı inşaat mühendisliği?
Çok teşekkür ederim. Açıkçası çok bilinçli bir tercihle girmedim bu işe. Biliyorsunuz üniversite tercihleri stresli dönemler ve sınava girdiğim dönem sınav sistemi değişti. O yüzden birazcık da işte Akdeniz bölgesi olsun, Ege bölgesi olsun filan diye yola çıktığım bir meslek baktığınızda. Ama işin içine girince aşık oldum ve başka işi yapamazmışım zaten dediğim bir iş. Yaklaşık dokuz buçuk sene Türkiye'de design ofislerinde, yani iki firmada önce mühendislik sonra yöneticilik yaptım. Çok gerçekten büyük ve güzel işlere imzamızı attık hep beraber. Keyifli bir süreçti. Sonra karşıma Irak'la ilgili bir teklif çıktı. Yalnızca üç gün düşünüp karar verip bir anda Basra serüvenim başladı. Kendimi bir anda Basra'da buldum.
Sonra da o üç gün karar verme kaç yıla mal oldu?
Altı senedir Irak'tayım.
altı senedir Irak'tasınız.
Evet.
Peki şimdi Irak'ta olmanız, şantiyede aktif olmanız, bir kadın olmanız, bunların hepsi ayrı, evet konuşulacak şeyler ama ondan önce Türkiye'nin oralarda yaptığı inşaatlar, bu bizim komşu ülkelerle yaptığımız şeyler, İnşaat sektöründe çok ileriyiz ama tabii bunu izleyicilere nasıl anlatalım, neler yapıyoruz, gerçekten bu kadar güçlü müyüz ya da hiç duymayanlar şaşırabilirler mi?
Evet. Evet. Şu an benim de çalışmış olduğum e, Irak'tan bahsedeyim. Oradaki inşaat sektörünün tamamını aslında Türkler domine ediyorlar. Canlı olarak hemen hemen on senedir belki Irak'ta bir e, inşaat sektörü yeniden canlandı ve yatırımlar başladı. Öncesi zaten savaş, savaş sonrası sıkıntılar ve oradaki bütün büyük ölçekli inşaatları, fabrika inşaatlarını öncelikle şu anda Türkler yönetiyor. Bütün Türk firmaları, evet, ciddi başarılar elde ediyorlar orada.
Biz de zaten bu sebeple o topraklara ayak bastık. İlk demir çelik fabrikasıyla başladık. Devlete ait bir demir çelik fabrikasıyla ve şu an bütün sektörün dominesini, yani yönetimini aslında Türkler yapıyorlar. Eskiden tamamen Türk çalışanlar ağırlıklı, daha baskın ya da çok az bir yerel çalışanla bu süreç yönetiliyordu. Şimdi yavaş yavaş onların da işte Türklerle beraber çalışıp sürece ayak uydurmasıyla beraber yerel de ve Türk karışık belli bir oranda, iyi de bir oranda çalışmalar devam ediyor. Zaten devlet de bu durumu gördüğü için ve kendi insanlarına da bir istihdam yaratmak istediği için her bir Türkiye karşılık iki tane Iraklı çalıştırma zorunluluğu var. Güzel homojen bir dağılım var şu anda. Onlar da işi öğrendiler yavaş yavaş ve bizim için de ciddi bir aslında e, iş gücü yarattılar.
Evet, yani orayı Türkler inşa ediyor diyebiliriz.
Neredeyse aynen öyle.
Zor da çıkarız artık herhalde oradan.
<clears throat> Şöyle, çok uzun yıllar, çünkü Irak baktığınız zaman işin gerçeği elli yıl geriden geliyor. Savaşlar onlara ciddi zararlar vermiş. En az elli yıllık. Şu anda majör olarak işte Kürt bölgesi, Erbil bölgesi biraz daha ileride. Bağdat daha yeni yeni yapılaşmaya, yeni şehirleşmeye başlıyor. Daha el değmemiş, işte Nasiriye gibi, Kerbela gibi, hatta Basra gibi birçok yer var. Altyapı, yollar, köprüler, tüneller vesaire hepsi daha yeni yeni oluşuyor. Yani bir elli yıl daha oralarda evet Türkler olarak olacağız.
<laughs> Peki. Harika. Allah işimizi gücümüzü rast getirsin hepimizin.
İnşallah.
Peki siz nasıl uyum sağladınız Irak'a? Türkiye'de, İstanbul'da mı doğdunuz, büyüdünüz?
Şöyle, aslen Ardahanlıyım ama uzun yıllardır evet İstanbul'dayım. Hatta daha öncesinde Kozyatağı'nda çalışıyordum. Bu demir çelik fabrikasının dizayn aşamasındaydım öncelikle. Sonrasında şantiyede birine, yani şantiyeyi domine edecek, teknik olarak bilgilendirecek ve dizaynı yönlendirecek birilerine ihtiyaçları vardı ve bana teklifte bulundular. Ben destek olacağım diye gidip Covid'le bir anda <laughs> yönetici oldum ve şantiye yönetmeye başladım. Süreç o kadar hızlı ve karmaşık oldu ki aslında bir anda sorumluluk almak zorunda kaldım. Bir alışma sürecim olmadı açıkçası. Bir anda bütün sorumluluk sizde olunca, Covid gibi büyük bir kriz yönetmek zorunda kalınca istemsizce alışıyorsunuz zaten.
Peki şimdi biz hep böyle röportajlarımızda konuşuruz. Kadın olarak şantiyede olmak, işte ustalarla olmak, o hiyerarşinin içinde olmak nasıldır diye, ama şimdi siz Irak'tasınız bir de.
Ne? Ne?
Yabancı bir yerdesiniz. Memleketinizden uzak, orada da bir sürü kişiyle birliktesiniz.
Ne?
Belki hiç anlaşamadığınız bile yeri geldiği zaman, iletişim kuramadığınız. Nasıl bir, bir hem evinden uzak hem ülkesinden uzak bir kadın olarak Irak'ta olmak, şantiyede olmak?
Ne? Şöyle, biraz önce bahsettiğim mecburi sorumlu olma kısmı var ya. Şimdi oraya gidip toprakların ne kadar zor olduğunu, hava koşullarının ne kadar zor olduğunu, her ne kadar komşu ülke olsak da kültürel olarak ne kadar farklı olduğumuzu, neredeyse yok bir sosyal hayatı görünce insanlara yaklaşımımız değişiyor. E orada bir kadın olarak anaç ruh işin içerisine giriyor. Çünkü insanların dil bilmedikleri için, bir krizin içinde oldukları için, zor topraklarda oldukları için birileri tarafından sahiplenilmeye ihtiyacı var. Ben hep dalga geçerim, elli iki yaşında oğlum var benim diye. Yani onların da size, sizin ilginize ihtiyacı var. Birileri tarafından dikkate alındığını hissetmek istiyor. Sonuçta o da ailesini, çoluğunu, çocuğunu bırakıp gelmiş ve kafayı yememek için sebep yok. İş dışında hiçbir olanağınız yok. Gidebileceğiniz bir iki tane market, bir iki tane restoran var. Benim avantajım orada bu oldu ki bence kadın eli değmeli şantiyelere. Ben böyle bakıyorum bu duruma. Ben onlara sahiplendikçe onlar işimize sahiplendi. Ben onlarla vakit geçirdikçe biz hiç o saygı çerçevesini kaybetmeden beraber eğlenebildik. Hem eğlenerek hem de işe sahip çıkarak aslında dışarıda olan biten kötülükleri unuttuk. Bir ekip olduk. Ve ben inanıyorum ki zaten şantiyede ancak ekip olursanız başarı yakalayabilirsiniz. Yani bu insan vücudu gibi. Mühendisler işin beyni, diğer bütün çalışanlar omuzlarınız. Yani bir insan olarak yola çıkın, parmağınız bile acısa o gün hayat kaliteniz aksıyor. Yani bir sıkıntınız var. Şantiyede öyle. Bir yer aksadığı zaman bütün vücut bundan etkileniyor. Biz orada o takım ruhunu kurduk. Kadın olarak takım ruhunu kurmak biraz daha kolay. Hem size saygı noktasında daha dikkatliler, hem de o anaç ruhla derdini de anlatabildiği için ve karşılık bulabildiği için daha çok kıymet veriyor. Böyle olunca da sadece sekiz beş işime bakarımdan çıkıyor bu iş, kendi işi gibi sahipleniyor. Aslında biz bu sayede verimi inanılmaz da arttırdık. Yani ciddi bir başarımız var. Biz on dokuz ayda demir çelik fabrikasının inşasını bitirdik. Hani ve Covid dönemine rağmen. Bence bu bir başarı.
Kesinlikle.
Ama bunun tek sebebi bizim orada kenetlenmemiz. Ha, nasıl kenetlendik? Biz her akşam voleybol oynadık. Her izin günümüzde hep beraber yemek yedik. Zaman zaman ben mutfağa girdim, yemek pişirdim onlara. Herkes, insanlar kendini güvenli alanda hissettiği için rahat ettiler. Onlar rahat ettikçe biz daha kolay çalıştık. İşte başarının sebebi de aslında bu. Ekip ruhu.
Peki, evet, anlıyorum sizi, mecburi olmuş, zor olmuş ama Irak'ta kadın olmak diye de ayrı bir aslında başlık var burada.
Evet. Evet.
O size ne hissettirdi? Yani garip geldi mi? Çünkü evet, Türkiye'de birçok konuda eleştiriliyor ama şimdi Irak'la karşılaştırdığımız zaman elli sene, hele bu konularda belki yüz elli sene fark olabilir.
Çok. Uçurum var.
Nasıl bir duygu Irak'ta kadın olmak?
Aynen öyle. Şöyle, ben iki bin on dokuz senesinde gittiğimde başörtü takmayan neredeyse üç beş gayrimüslim insan vardı, kadın vardı. E, haliyle herkes için farklı ve enteresan bir figürdü. Onlar da benim için. E, bazen küçük çocuklar şey diyordu, kadınsa neden başörtü takmıyor? Bu yönden yaklaşılıyordu. Çok katı değillerdi. E, bana karşı ciddi anlamda anlayış gösterdiler tabii ama benim de hayata bakış açımı inanılmaz değiştirdiler. Yani Türkiye'de olmak, Türkiye'de doğmak, ne kadar şanslı olduğumu bir kere daha altını çizdiler. Ben Irak'ta bir kadın olarak görev yapabiliyorsam sebebi doğduğum topraklar. Bizi bugünlere getirenler açıkçası.
Değil mi? Peki Hiç böyle meslektaşlarınızla sohbet ettiğinizde iyi yapmışsın, tebrik ederiz mi diyorlar, nasıl yaptın delilik bu mu <laughs> diyorlar.
İkisini de çok duyuyorum açıkçası. Özellikle Türkiye'de olup da Irak'ı hiç görmeyen arkadaşlarım anlayamıyorlar. Tam olarak oturmuyor zihinlerinde. Çünkü herkesin aklında sürekli savaş olan bir memleket var. Ha, görmedik mi bu arada? Gördük de. Sadr ayaklanması <laughs> diye bir süreç yaşadık orada. Tepemizden bombalar aktı. Yani evet, hala orada sıkıntılar var. Ürkütücü mü? Ya orada yabancı olduğunuz için, turist olduğunuz için size birazcık da ayrıcalık gösteriyorlar, kıymet veriyorlar. Ama dediğim gibi ya orayı görüp de biz aslında nelere sahipmişizin farkına varınca insan daha çok saldırıyor. Bir de bu başarı. Bunun bildiğim kadarıyla, çünkü neredeyse bütün Türk firmalarını tanıyorum. Orada tek Türk kadın temsilci olarak bulunuyorum. Başarmak zorundayım, alternatifim yok. Orada bir temsilciyim aslında. Zaten o yüzden böyle bir yolu seçtim. Basra'da bu kadar sıkıntı yaşadıktan sonra geri dönüp ülkemde devam edebilirdim. En kolayı. Dedim ki hayır, bir şeyler yapmak zorundayız. Bir şeyleri değiştirmek zorundayız yani.
Evet.
Evet.
Aslında orada da işte kadınların iş gücündeki önemini de ortaya çıkarmış oluyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani peki buradan sonra ülkede çalışmak ya da orada kalmak gibi böyle ilerleyen süreçler için nasıl planlarınız var?
Şöyle bir süre daha Irak'ta kalmak gibi bir derdimiz var. Artık kendi işlerimize yönelmeye başladık. Bir çalışan, bir şantiye yöneticisi değil de ve müteahhitliği tadalım ilk kadın olarak gibi bir şeyim, hedefimiz var. Bunun için yavaş yavaş çalışmaları başlattık. Madem girdik bu topraklara, altı senedir madem bu toprakların çilesini çekiyoruz, aynı zamanda ekmeğini yiyoruz. O zaman güzel bir imzayla da oradan ayrılalım hedefimiz var. Sonra zaten emeklilik yeter artık yani. <laughs>
Peki şey nasıl bir duygu? Şimdi Türkiye'de birçok şey bizim elimizin altında.
Evet.
Birçok şeye çok rahat ulaşabiliyoruz, kendimiz üretiyoruz vesaire. Orada bunlarla da mücadele ettiğinizi düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani ulaşabilmek, elde edebilmek, biraz önceki süre Türkiye'de olsa belki normal karşılanabilirdi ama orada olunca biraz daha herhalde değişiyor durumlar.
Kesinlikle öyle. Yani neredeyse yüzde doksan pazar dışa bağımlı ve işte benim başladığım dönem inşaat süreçlerinin yeni yeni başladığı dönemler olduğu için neredeyse bütün malzemeleri yurt dışından getirmek zorundasınız. Beklemesi, gümrüğü vesairesi hakikaten durumu zorlaştırıyor. O dönemde mesela en çok ürün yine Türkiye'den gidiyor. Şu anda pazarda Türkiye var, Çin var, belli bir miktarda İran var ama hala tam olarak kendi sistemlerini kurabilmiş değiller. İşte yeni yeni mesela inşaat demiri üretimi için bizim yaptığımız fabrika faal hale gelmeye başlayacak. Güney için söylüyorum. Hatta yakın zamanda başlamak üzere artık ürün çıkacak. Zaten Irak'ın en büyük problemi her şeyin çok yavaş ilerliyor olması. Bilmedikleri bir sistemin içerisinde hem kendi sistemlerini oturtmaya çalışıyorlar Hem bir taraftan iş yürütmeye çalışıyorlar. Bizde bir işin süresi bir yılsa orayı iki ile çarpın hiç düşünmeden. Oradaki her şey çok daha zor yani. Ve Türk olarak biz de biliyorsunuz sabır yok. Her şeyimiz acele. Çok zorlandığımız zamanlar oluyor açıkçası.
Peki birçok şey aslında bu zor dediğimiz için gelişmiyor, böyle yarım kalıyor.
Evet.
Yani sizin gibi cesaretli insanlar sayesinde belki o noktalara ulaşıyoruz.
Teşekkür ederim.
Mesleki olarak da artık sizin gelinizden gelen belki üniversite okuyan şu anda gençler var.
Aynen öyle.
İlerlerde işte mühendislik deyince böyle daha klas ofislerde kahve içerken çalışmak, çizim yapmak gibi hayalleri olabilir ama böyle mesleğin içinden bir mesaj vermek isteseniz ne söylemek istersiniz onlara?
Ne? Bu işin heyecanı aslında şantiyede. Hep bir cümle vardı. Ne anlama geldiğini bir türlü anlamadığım, oranın tozunu yutmak diye. Aslında işin iki tarafında da olmak lazım. Yani hem tekniği bilmek, işte o masa başındaki proje ki bence asıl beyni orası. Ama bir de yaptığınız şeyin sonucunu görmek. Bir şey yapıyorsunuz, bir şey yönetiyorsunuz ve karşınızda kocaman bir bina var, bir fabrika var. Yani verdiğiniz emek gözünüzün önünde duruyor. Müthiş bir şey. Binlerce insanla çalışıp binlerce karakter, binlerce kültür tanıyorsunuz. Müthiş bir gelişim. Belki bir senede şantiyede edilen tecrübe, insani olarak söylüyorum, on beş yılda normal hayatımızda edinebileceğimiz tecrübe. Çünkü her kesimden var. İnsanları anlamak, onların psikolojisini yönetebilmek, iyi bir yönetici olabilmek için ve basamakları birer birer değil de üçer üçer çıkmak için işin operasyon kısmında bulunmak mutlaka gerekiyor. Çünkü orası bambaşka bir denge. Kağıdın üzerinde hayal ettiğimizle gerçekteki arasında uçurum var. Ben dizayn sürecinde çalışırken aslında yaptığımız birçok şeyin realde uygulanamayacağını gördüm. Bir de mühendislik beyin artık. Yani bütün dünya şu an ileride olan, bizlerden çok daha ileride olan bütün ülkelerin bizden en büyük farkı mühendisliğe gerçekten değer veriyor olması ve onun altının dolu olması. Bunun altını doldurabilmek için işin iki tarafında ama en çok da operasyon kısmında mutlaka bulunmak gerekiyor. Yani korkmadan hem insan kazanıyorsunuz, hem eseriniz gözünüzün önünde sonucunu görüyorsunuz. Müthiş bir his. Yani bence oradan korkmamalılar. Günün sonunda çalıştığımız insanlar da insan. Sadece bir gülümsemeyle şantiyenin bütün havası değişiyor. Çok kıymetli yani. Orası bence işin asıl kısmı yani.
Evet, kesinlikle.
Ayaklar yani.
Oralı mühendisler var mı beraber çalıştığınız?
Evet var.
Peki onlarla nasıl bir fark hissediyorsunuz bizim aramızda?
Belki Türkiye'deki mühendis arkadaşlar bana biraz kızacaklar. Irak'ta bir mühendisin sorumluluk alması inanılmaz zordur. Ona sorumluluk almak, sorumluluk aldırmak ve önemli bir evrağın altına imza attırmak günlerinizi alır. Emin olmadığı, testinin yapılmadığı, yönetmelikle uygun olmadığı hiçbir şeyi kabul ettiremezsiniz. Biz Türkler Ben de dahil bir sorumluluk almayı çok seviyoruz. Operasyon kısmında, yönetim kısmında bizden daha zayıf olsalar da işin kanun kural kısmında bizden bir tık daha iyiler açıkçası. Biz hatta o yüzden kalite kontrol ve iş güvenliklerini çoğunlukla yerel olarak seçiyoruz.
Hmm, onlar oluşabilecek kazaları da daha iyi biliyorlar.
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Çünkü yani sıfır risk. Diyor ki ben elli yıl sonra bile bu inşaatın başına bir şey geldiğinde canım yansın istemiyorum.
Doğru.
Bizim ülkemizi biliyorsunuz.
Aynen öyle.
Maalesef.
Hiç yüzü kızaran, istifa eden kimseyi göremiyoruz yani.
Hiç. Aynen öyle.
Peki şöyle de sormak isterim biraz. Yatırımcı gözüyle de konuşmak <laughs> isterim bunu.
Tabii ki.
Yatırım yapılır mı oralara? Mesela orada fırsatlar devam ediyor mu?
Evet.
Çok zor bir bölge mi? İşte bize böyle uzaktan hep terör, savaş gibi geliyor ama aslında iş yapılabilir, ticaret yapılabilir, Türkler oraya gidebilir, yatırım yapılabilir bir bölge mi?
Yüzde bir milyon tam olarak öyle bir ülke. Artık o kavga, kaos, savaş bitmiş durumda. Ülke de istemiyor, insanlar da istemiyorlar. Artık stabil bir hayat istiyorlar. Uzun yıllar sonra ilk defa şehirleşme hedefi var ülkenin ve müthiş bakir bir ülke. Şu anda ne götürürseniz oraya iş yapacak durumda. Yani her türlü yatırıma açık. Örnek vereyim. Çok basit. Bizim inşaatta kullandığımız en basit aletler el aletleridir. Biz tamirci bulamıyoruz. Yedek parça bulamıyoruz. O kadar işin başındalar yani ve her şeye açıklar. Medikalde öyle, bizim inşaat sektörü hele şu anda inanılmaz bir patlama var ve yüz binlerce proje var. Yüz binlerce yatırım var. Binlerce değil bakın. Aynı anda elli altmış tane blok, çok katlı, otuz katlı, kırk katlı siteler yapılıyor. Bütün şehri değiştiriyorlar aslında. Ve dediğim gibi elli yıllık bir süreç var. Ne yatırım yapılırsa yapılsın iş yapar. Ancak oranın kültürünü bilmek lazım o toprakların. Toprakların insanları zor, onları ikna etmek ve biliyorsunuz yatırım yapabilmeniz için ya da bir e, ticaret yapabilmeniz için e, yerel birine de ihtiyacınız var, bir partnere. Hem güven oluşturmak ya da sizin güvenebileceğiniz birini bulmak, işte o kısmı biraz zor. O yüzden oraları iyi bilen birileriyle yola çıkmak lazım. Ama dediğim gibi müthiş bakir ve her şeye açık bir ülke yani.
Evet, çünkü buradan bakınca böyle biraz sıkıntılı, aman orada paramızı kaptırırız gibi düşünebilir birçok kişi.
Evet.
Ama böyle tecrübeli isimlerle buluşup bence bunları halledebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, evet, teşekkür ederiz. Kesinlikle.
Başka bir yerde görev yaptınız mı yurt dışında?
Şöyle, yani projesel olarak işte Almanya, Düsseldorf'la vesaire çalıştığımız oldu. Ama fiziki olarak değil, proje sürecinde çalıştım. Almanlarla, İtalyanlarla, Fransızlarla çalıştım.
Peki, valla çok keyifli bir sohbet.
Hmm, çok teşekkür ederim.
Ee, sizin gibi böyle cesur biriyle konuşmak e, çok hoş oldu bizim için de.
Çok teşekkür ederim. Benim için de çok keyifli.
Eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani özellikle kadınlara söylemek isterim. Düşünmeyin ya.
Yani gerçekten hele bazen LinkedIn'de görüyorum. Kadın olduğu için işe alınmayan çok fazla meslektaşım var. Hem firmalar korkmasınlar. Ne kadar büyük bir etki yaratacaklarının farkında değiller. Aslında o kadın eline ihtiyaçları var. Hem de kadın arkadaşlarıma söylüyorum. Ofiste masa başında iş aramak doğru bir şey değil. Gelin şantiyelere, gelin sahalara, görün oraları. Zaten bakış açınız değişecek. Bizim zaten başaramayacağımız hiçbir şey yok yani.
Çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.